Terranova'dan selamlar. Hanımlar çalışıyorlar, kozalakları çıkarıyorlar. Künerleri Gönül Hanım denetlemede. Denetleme işleri nasıl gidiyor Gönül?
Eskiden şeymiş yani, düşünsene hiç makine yokken çok daha fazla ürün varken de herkes böyle tek tek elle yapıyormuş.
Tabii. Bir de fıstığı çıkarmak için de ayrıca kırıyordunuz künerleri.
Tabii onu da elle kırıyorlarmış neneler, biz babaanneler, anneanneler.
Ha bir de bu taneleri tek tek kırılıyor, değil mi?
Tabii.
Yok, tek tek kırılmaz bunlar.
Tek tek.
Böyle
Değirmen gibi.
böyle böyle. Koca el
Ha.
Taşlan taşlan yani.
taşlarımız, alt taşlarımız vardı.
Taş taşa. Taşlan elle.
E yine de hepsi tek tek taşla yapılıyor.
Evet.
Vay.
Evet, ıslatıyorum, biraz kabarıyor. Böyle kurudu bunlar. Dağıldı dağıldı.
Erken açmışız bak hep şey, daha makine onun için yokmuş.
E tamam işte bizimki erken oldu, daha iyi oldu.
Siz de çelik yakarsınız hacı kışın.
Heh.
Ocak mı? Yakıyorlar.
Aynen öyle.
Sobaları var salonda.
Biz bunları hiç sobaya atmadık ama.
Neden?
Bilmem.
Geçen yıl ne yaptınız?
Geçen yılların attıklarını sattık.
Geçen yılkileri sattık.